Aşağıdakilerden hangisi kişisel gelişim söylemlerinden değildir? İlk şıkkımız acı yok. Diğer şıklarımız şöyle: güç içimizde, ya çaresizsiniz ya çaresizsiniz. En asil duygunun insanı olmanın 101 yolu, aslansın kaplansın anlamayanlar utansın ve son olarak kendini kandırma sanatı şeklinde bir kişisel gelişim anketimiz var.
Öncelikle çok keyifli vakit geçireceğimi hissediyorum programa girer girmez.
Evet. Niyeti.
1840'lardan itibaren Oxford'da özel yetenekli öğrencileri yetiştiren özel öğretmenlere verilen isim.
Koç.
Evet, bu çok profesyonel bir meslek olarak günümüzde de devam ediyor ama biz biraz bizlerin medyada yer almasıyla popülerleştiğini zannediyoruz ya da moda olduğunu düşünüyoruz.
Bu biraz Anadolu'dan konuşayım. Kişisel gelişim enstrümanı yerine bizde bir karşılığı var aslında bunun.
Nedir?
Kurban Bayramı'ndan farklı olarak hani birine alır ya kuzuyu, eti senin kemiği benim, eti benim kemiği senin diye teslim edersin. O tür bir şey herhalde anladığım kadarıyla koçluk. Yani alıyorsun, ben bunu adam edemedim, haylaz, sen al bununla uğraş.
Yani koçluktan ilgili yani terimin biraz daha köküne bakarsanız Macarcadan
Bu arada biz koç diye telaffuz ediyoruz. Aslında coach değil mi bu?
işte o koç kelimesi aslında şey demek, taşıyıcı.
Yani
Yani sizi çeken götüren şey demek koç. Doktor bir probleminiz varsa tedavi eden kişi, koç ise normali alıp normalden daha iyi sonuçlara taşıyan kişi.
krallardan, sultanlardan, yedi düvele hükmedenlerden daha iyi, ferah bir hayat yaşıyoruz. Yine de mutsuzuz. Neye ulaşsak yine mutsuzuz. Yani tatminsizlik biraz da bu çağın bize verdiği bir pompa değil mi?
Ortak paydada buluşulduğunda aslında modern hayatın içinde pek çok koşturma olduğundan daha fazla yalnızlık duyguları ağır basıyor.
Hasan Şahin diyor ki izleyicimiz, Twitter benim kitap okuma düzenimi yok etmiş durumda, neler oluyor diye merak etmekten kitaba konsantre olamıyorum diyor. <laughs> Şimdi böyle de bir şey var. Sosyal medya bizi 24 saat yaşamaya zorluyor aslında. Çünkü hiç durmayan bir düzen var.
Kitap okumak son derece zor bir iş.
Evet, artık gerçekten.
Alışkanlığını korumak ise çok daha zor bir iş.
Bir şeylere bağımlı olurken kendi duygularımızı hep suyun altına bastırıyoruz. Suyun üzerine çıkan duygularımızı ise olay.
Peki sizin beraber ne derler? Çalıştığınız mı derler kişilerde en çok o suyun altına bastırılan his ne?
Eğer zihnin sesiyle kalbin sesini ayırabilirseniz doğru ses olduğunu ben şimdi çok daha fazla deneyimliyorum.
Zihnin sesiyle kalbin sesini ayırt edebilirsek.
Evet, yani her şey kendi içimizde. Dönüp kendimize bakmamız lazım. O yüzden ben zamanı
Her şey içimizde.
Ben
her şey
Sonuçta oraya dön.
her şey içimizde demiyorum.
Kentte yaşayan ve 4 saat televizyon olan, akıllı telefonu olan bir insanın aldığı mesaj sayısı 70 milyon farklı mesaj alıyor.